Çocuğum okulda bir tartışma yaşarsa ne yapmalıyım? Öncelikle akranlar arasında bu tarz tartışmalar ve kavgalar olması normal. Ancak burada ebeveynin göstereceği tutum oldukça önemli. Öncelikle çocuğun bu davranışı neden sergilediğini netleştirmek gerekir. Genellikle hiçbir çocuk durduk yerde karşısındaki kişiye saldırmaz. Karşı tarafta belki alay etmiştir, belki onu kıracak bir şey söylemiştir. Bunu da bizim çocuğumuzdan öğrenmemiz gerekiyor. Ancak yine de burada şiddet gösterdiği için asıl hatalı olan bizim çocuğumuz olduğundan dolayı öncelikle çocuğumuza yaptığı şeyin yanlış olduğunun altını net bir şekilde çizmeliyiz. Ardından diğer insanlar ya da akranları, arkadaşları onu kıracak ya da öfkelendirecek şeyler yaptığında onlara saldırmaması gerektiğini ona vurgulamalıyız. Bu durum aslında bizim çocuğumuzla ilgili duygusal ifade zorluğu yaşadığını gösteriyor. Bu durumda da çocuğumuzun duygusal ifadesini geliştirebilmesi için bir psikolojik yardım alması gerekir. Ardından okul içerisinde şiddet gösterdiği arkadaşının gönlünü alması. Örneğin bir çikolata alabilir ya da arkadaşına gidip sarılabilir, ardından da özür dilemesi gerekir. Tabii beraberinde karşısındaki arkadaşın onu kıracak bir şey söylediyse onun da bizim çocuğumuzdan özür dilemesi beklenir. Burada çocuğumuzun yaptığının yanlış olduğunu mutlaka vurguluyoruz. Ancak çocuğumuza karşı da bir noktada kabullenici ve empatik olmaya çalışıyoruz. Kendi çocuğumuzun yaptığı bu yanlış davranışın sorumluluğunu almasına izin veriyor. Ancak bir yandan da onun duygularını incitmiyoruz. Burada zaman zaman işte şiddete uğrayan çocuğun ailesi diğer çocuğun ebeveynlerinden, yani sizlerden bir özür bekleyebilir. Ancak bu da çok mantıklı bir şey değildir. Çünkü burada aslında olması gereken çocukların birbirlerinden özür dilemeleri ve birbirlerinin gönlünü almaları. Ebeveynlerin konuyla ilgili yapması gereken tek şey çocuklarına doğru yönlendirmeleri yapmak. Özetlemek gerekirse sakin kalıp anlayışlı olursanız, çocuğunuzun duygularını ifade etmesine yardımcı olursanız bu tarz agresif davranışlar da sergilemeyecektir. Yaptığı yanlışın da farkına varacaktır.